Düzgün konuşun
Adamlık
Hayır ben şu an
bak.
satıyor musun diyorsun.
söylüyorum Altar.
Adamlığı karıştırmayın.
Adamlık satıyor
Altar.
Dışarıda bunları söyleyemezsin.
musun diyorsun.
Altar.
Bak adamlık satıyor musun diyorsun.
Bak dışarıda bunları söyleyemezsin.
Altar. Altar bak şu an söylüyorum.
Gündeme gelmeye çalışıyorsunuz.
Şu an söylüyorum Altar.
Gündeme gelmeye çalışıyorsunuz.
Altar şu an söylüyorum. Ben okuduğum ikinci üniversitenin adını da söylüyorum.
Bir yıl geçmiş, bir yıl sonra diyor ki üniversitemin adını hatırladım. Meral ya.
Senin nedenli yalancı olduğun bu, bu cümlelerinde de ortada.
Altar sen yarışma...
Yüz yıl sonra cevap ver hatta.
Al, Altar sen yarışma uğruna insanlığını unuttun.
Aynen öyle.
İnsanlar burada üniversitelerini unutmuş çok mu?
Ha senin hiç olmadı mı ya unuttuğun bir şey?
Bakın iki sözünüzden biri hakaret. Benim ağzımdan kimseye adam değilsin lafı çıkmadı.
İnsan...
Veya insanlığını unuttun lafı çıkmadı bak.
Sen evet sen bana adamlık satıyor musun diye sormadın mı?
Bakın ben böyle şeyleri söylemiyorum. Veya sana cahil demedim.
Altar grup arkadaşların seni dışlamakta en
Arkadaşlar
Altar
doğrusunu
bakın
cahilsin.
yapmış.
Altar
buradan sonra
İnan bana en doğrusu.
cahilsin.
buradan sonra
Hadi. Hadi.
bak kırk yaşına yaklaş, yaklaşmışsın, asıl boş konuşan sensin.
Yakında yolcusun.
Ve şöyle bir şey var.
Yolcusun.
Ben sizi
Yolcusun.
Abi hiç boş ver, boş ver.
yazdım,
Kurtalan Ekspres sana.
Abi boş ver.
elendiniz gittiniz
Hadi bay bay.
Boş ver, boş ver, boş ver.
arkadaşlar. Elendiniz gittiniz.
Senin altına biz kömürü attık.
Bak nasıl kaçıyorlar bak. Nasıl korktu Bahadır. Çünkü kelime dağarcığı yok.
Şöyle mi duralım?
Konuşabilecek kelime dağarcığı yok.
Ama normal Altar bu yaşlarda hakikaten böyle tepkiler koyup böyle cümleler veriyor olman gayet normal.
Bakın ama ilk lafı atan sizsiniz. Bu ortada. Ben bilgisayarda oturuyordum.
Ben zaman zaman senin yaşını unutuyorum.
Oradan Bahadır girdi. Oradan Meral girdi. Bakın lafı
Bu gerçekten
Niye diyor?
atan sizsiniz arkadaşlar.
olgun bir beyefendi olduğunu sanıyorum.
Ha?
Seninle iki kelime konuşulabilecek zihniyete, akla sahip olduğunu düşünüyorum ama sonra unutuyorum. Sonra sen cevaplar verince ben
Abi grubu dışlamış ya bize sarıyor.
Ya siz gerçekten
hatırlıyorum senin yaşının küçük olduğunu.
Terk edilmiş mi?
ee, nereden geldiniz? Ben
Gerçekten
Terk edilmiş.
sizin gibileri dışarıda görmedim ya.
Terk mi etmişler?
hatırlıyorum.
Ya ben insanları da çok iyi tanıyorum dışarıda ama sizin gibileri yok ya. kırk yaşında bak adam ne hallere düşüyor bak.
Ya yazık çocuğa be.
Ama normal böyle
Öbür
Ne yapacaksın ya?
cümleler kurman.
adam ne hallere düşüyor.
Senin yaşındayken ben de böyle tepki yok vermiyordum.
Ya otuz yaşında bir hanımefendi üniversitesi sorunca adını unutuyor ya. Hatırlayamıyor, üniversitesinin adını hatırlayamıyor.
Evet.
Gezdiğim yerleri gezdiğim
Evet.
Bak ben sana hala yalancısın demiyorum.
Unutkanlık
Bak
Tabii ki.
herkeste olabilecek bir şey.
ben sana hala yalancısın demiyorum.
Aynen.
Evet, unutkanlık
Anladın mı?
Bakın her şey
herkeste
Yani bu çocuk
ortada.
olabilecek bir şey. Altar. Normal kuzum.
Kimse okuduğu üniversitenin adını
doğduğunda
Normal.
unutamaz. Ben ilkokul numaramı
Normal anneciğim, normal.
ben zaten bak bu çocuk ben sana söyleyeyim.
hatırlıyorum bak. Aradaki fark bu işte.
Evet doğru.
Kreşe giderken ben yurt dışında yaşıyordum.
Eğitime verdiğimiz önem fark bu işte.
Aradaki fark şu ne biliyor musun Altar?
Bu çocuk daha avgu avgu derken ben
Ben girdiğim zaman üniversitenin adı bildi, ben mezun olduğumda Aydın'dı.
reklamcılık yapıyordum. Düşün o zaman.
Anaokulu muydu
Ama sen de
O zaman
bu?
bu yaşta
hatırladım. yirmi bir yaşında değil mi
Anaokulunda bak.
bu zekalı
bu? Bu yirmi bir mi yirmi
Anaokulunda.
olursun bilmiyorum.
üç mü?
Yani ne bileyim işte o tatlı bir şey.
Ciddi bilmiyorum.
yirmi üç ise reklam
Devam et.
Boncuk arıyordu o.
set arkasında çalışıyor.
Yani e,
Bana ne ya?
O aralar boncuk arıyordu bu.
üniversitesinin adını hatırlayamıyorlar. Ötesi yok yani.
yirmi bir ise reklam, yirmi üç ise set arkasında çalışıyor.
Tabii. Söylüyorum o aralar boncuk arıyordu diyorum sana. Boncuk.
Birisini izliyorum televizyonda. Ondan sonucuma destekliyorum. O gidiyor işte diyor ki ben şöyle eğitimliyim, siz cahilsiniz falan tarzında konuşuyor. Ondan sonra birisi ona soruyor, diyor ki hangi üniversitede okumuştun? E şey e, unutuyor. Sonra birkaç ay sonra cevap veriyor. Ben bu kişiyi destekler miyim ya?
<laughs> Ondan sonra televizyonu izliyorum.
Abi Altar ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Kamera değişiyor.
Burada dedi en son kişi dedi, eğitim konusunda en çok en son kişi benim dedi şey yapılacak.
kırk yaşında bir beyefendi. Ağza alınmayacak tüm hakaretleri ediyor. Dalgaları
Ne yapacak?
Kıyaslanacak.
geçiyor. Kendini küçük duruma düşürüyor.
Niye dedim? Sen Harvard mezunu musun?
Ben bu adamı destekler miyim?
<laughs> Yok dedi, bizim ailemizde üç tane öğretmen var.
Kesinlikle desteklemem. Çünkü bu beyefendi ne yaptı?
Ha, iyiymiş.
Arkadaşlarının arkasından notlaştı. Çünkü bu beyefendi ne yaptı?
Eğitim üç tane öğretmen varmış ailesinde.
Genç birisine zokayı yuttun diye yarı yolda bıraktı.
Evet, onun için kimse onunla konuşamazmış.
Bu
Sizin
Ben zannettim Harvard mezunu.
beyefendi ne yaptı?
ailede bir tane var. Nasıl oluyor o iş o
Arkadaşını
<laughs> Ben de
zaman?
yarı yolda bıraktı.
Harvard mezunu anladım.
Ha?
Ondan sonra bir daha geçiyorum.
İşte o bilmez. O bilmez.
Öbür kameradayım. Göletin başında.
Peki Bahadır.
Deri ceketli birisi.
Boş verseniz Allah aşkına,
Mavi lensi var.
Peki Bahadır.
bıraksana konuşsun.
Diyor ki birisi
Bahadır.
Efendim.
yokken onun hakkında
Nasıl düşürüyor kendisini ya?
Sizin
konuşursam adam
Şaka gibi.
ailede bir tane öğretmen
değilim diyor.
Şaka gibi ya.
var.
Birincisi izlerken düşünüyorum.
Onlarınki de üç tane. Ya ailesinde dört tane öğretmen olan varsa ne yapacak?
Birisi birisiyle tanışınca adam değilim arkadan konuşmam derse
Meral'in sekiz mi dokuz tane var.
Hadi be.
Meral kaç tane var?
algı uyandırır. Çünkü dışarıda bunun eksikliğini
Ne o? Hangisi?
Öğretmen.
yaşamıştır.
Öğretmen sekiz.
İkincisi bir gün sonra yine
Ama
A.
izliyorum.
sülale.
E o kimse yokken
A.
Ha, bizim de kuzenlerin, iki kuzenim, üç.
arkadan konuşuyor. E
Bir kuzenim öğretim görevlisi Kars'ta.
kendisi dememiş miydi birisinin arkasından konuşursam adam değilim diye?
Ablam, bir kuzenim de yine aynı şekilde pedagoloji, e, çocuk formasyonu öğretmeni, rehberlikle alakalı. Diğeri ise bilgisayar. Ondan sonra diğerlerini falan saymayayım hiç.
Anladım.
Abimi saymayayım mesela, abimin hiç. Abim Harvard, Boston ve bir de Yale Üniversitesi mezunu.
Vay be. Valla.
Sonra mesela Harvard'daki öğretim görevlisi arkadaşımdan hiç bahsetmeyeyim.
Cambridge'deki. Anladım. Vay be. Harvard?
Ama onun ailesi dört tane öğretmen var. Şey, dört mü? Üç tane. Üç tane öğretmen.